İrfan Yolculuğu programımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bugün ihlas diyeceğiz. Madem ki yolculuğumuzdaki, insanlık yolculuğundaki, insanın yolculuğundaki en önemli hassa ihlas ise, öyleyse bunu kazanmaya herkesten daha fazla ihtiyacımız var. Neden ihtiyacımız var? Özellikle hizmeti imaniye ve Kur'aniye noktasında yola çıktığını, bu yolculukta böyle bir hizmet yapmak istediğini, hizmet yapmak isteyen, bununla kendisini vazifeli hisseden insanlar olarak elbette ki daha fazla ihtiyacımız var. Nitekim Üstad Hazretleri diyor ki, bu dünyada hususen uhrevi hizmetlerde diyor, en mühim, esas, en büyük kuvvet ve en makbul şefaatçi ve en metin, en kuvvetli nokta-i istinat, dayanak noktası ve en kısa tarik hakikat, hakikate götüren en kısa yol. Samimiyet, ihlas ve en makbul bir duayı manevi ve kerametli bir vesile-i makasıt ve en yüksek bir haslet ve ubudiyet ihlastır buyuruyor. Şimdi öyleyse madem bu yolda, bu yolculukta iman ve Kur'an hizmetinin vazifesiyle cebri lütfi olarak Rabbimiz tarafından omzumuza konulduğunu düşünüyor, inanıyor ve bu yolda bir şeyler yapmaya gayret ediyorsak işte o zaman ihlası kazanmak daha önemli, daha kıymetli oluyor. Çünkü ihlasla yapmadığımız zaman gene üstadın ifadesiyle hem diyor bu zamana kadar kazandığımız hizmeti kutsiyemiz zayi olur, hem de diyor şiddetli bir tokata müstehak oluruz. Saadet-i ebediye zararına çok büyük bir kayba uğramış oluruz buyuruyor yani Üstad Hazretleri. Öyleyse gene onun ifadesiyle mühim ve kıymetli işlerin, büyük işlerin, umuru hayriyenin diyor çok maniler olur, muzır maniler olur. Geçen Videomuzda işlediğimiz gibi akabeleri, yokuşları, sarp yokuşları olur. Güzel işlerin, hayırlı işlerin manileri çok olur. Ve o hizmetin hadimleriyle, hizmetçileriyle şeytan uğraşıyor. Çünkü kendi ordusuyla niye uğraşsın ki şeytan? Kiminle uğraşacak? Allah yolunun yolcusu, iman yolcularıyla uğraşacak. Tebliğ erleriyle uğraşacak. İman ve Kur'an hizmetindeki insanlarla uğraşacak hususan yani. Ve dolayısıyla da madem ki şeytan uğraşacak ve biz bunu biliyoruz, en büyük düşman, o zaman diyor ki Üstad Hazretleri bundan ihlası kazanmakla ilgili olarak ihlası kıracak şeylerden diyor, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekinin buyuruyor. Yani yılan, akrep nedir? Sinsidir, öyle değil mi? Gizli gizli gelir. Nitekim hocamız da şeytanın yaklaşma cihetlerini ifade ederken altı ciheti söylüyor. Üstten ve alttan da ekliyor hocamız. Ve alttan gelişini de şöyle ifade ediyor. 5 cihetten şeytanı geri püskürtürsünüz ama 6. cihet alttan gelişi, alttan alta gelme. Yani hala daha planlarını kurup durma, hala vazgeçmeme. Büyüklerin ifadesiyle, eskilerin ifadesiyle su uyur, düşman uyumaz denilen o şeytan alttan alta ne yapıyor? Hilelerini, desiselerini bize onları hazırlamaya devam ediyor demek ki. Öyleyse tedbirlerimiz nasıl olacak? Yılandan, akrepten çekinir gibi. Yani daha yılan gelmeden, daha akrep gelmeden ne yaparsın? O gelebileceği yerleri tıkarsın ya. Oraları önlem alırsın. Bir köy evine gitsen akrep gelebilecek, yılan gelebilecek yerleri ne yaparsın? Önce bir dolaşırsın. Onların sokabileceği, gelebileceği yerler varsa oraları tıkama yoluna gidersin. Demek ki biz de kendimize bakacak, hangi konularda zaafımız varsa, nereden gelebilecekse ona karşı önlemlerimizi alacağız. İşte bu hususta ise muhasebe çok önemli. Hani zaaflarımızın tespiti çok önemli. Hani Hazreti Yusuf Aleyhisselam diyor ya, İnnen nefse le'emmâreti bis-su'i illâ mâ rahime Rabbi. Muhakkak ki nefs diyor kötülüğü emreder ama Rabbimizin rahmetiyle ancak korunabiliriz. İşte nefsimizin bu kötülüğü emretmesinin farkında olarak zaaflarımızı tespit etme muhasebeye kalıyor. Objektif olmaya kalıyor. Objektif olacağız. Zaaflarımızı tespit edeceğiz. Neye zaafımız var? Beklentilerle ilgili zaafımız mı var? Kıskançlıkla ilgili zaaflarımız mı var?
Veya işte dünyevi makam mansıpla ilgili zaaflarımız mı var? Para ile ilgili zaaflarımız mı var? Ne ile ilgili tanınır ve bilinir olmakla ilgili zaaflarımız mı var? Benim hangi noktada ben ihlasımı kaybetme tehlikesi ile karşı karşıya kalıyorum deyip bunu irdeleyecek ve yılandan, akrepten çekindiğimiz gibi o noktalarda bir şey hissettiğimizde tövbeler olsun diyecek, Rabbimizin rahmetine sığınacak, affına sığınacak, ben ettim sen eyleme ya Rabbi diyeceğiz. Yoksa nefsi emmareye itimat edilmez ve o her zaman aldatmak için bekleyip durmaktadır. İşte bu manada Üstad Hazretleri bize bazı düsturlar veriyor arkadaşlar. Yani ihlası kazanmak ve manilerini def etmek. Yani sadece kazanmakla da kalmıyoruz. Demek ki maniler var, sarp yokuşlar var o ihlası kazanmada. Nasıl yapılacak, nasıl def edeceğiz manileri ve nasıl ihlası kazanacağız? Düsturları burada gayet güzel ifade etmiş Üstad. Birinci düstur diyor. En önemlisi, en birincisi amelinizde rıza ilahi olmalı. Yani başka hiçbir beklenti olmadan yani. Ne dünyevi ne uhrevi bile bir beklentiye girmeden Rabbim razı olsun yeter diyerek yol alabilmeli. Yaptığın her şey konusunda kimsenin alkışını beklemeden, kimsenin hiçbir gıllı kuşta bulunmadan, başka arka planda bir düşüncelere girmeden sadece Allah razı olsun, o bilsin yeter. Zaten o bildiği zaman, o razı olduğu zaman halklara razı etmek, halkları sevdirmek de onun elinde, onun işi zaten yani. O bir kulunu sevdiği zaman diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gök ehline nida eder. Ey gök ehli, yani meleklerine nida ediyor. Ben şu kulumu seviyorum, siz de sevin der. Gök ehli yer ehline nida eder. Allah şu kulunu seviyor, siz de sevin. Sonra da diyor gönüllerde o kul hakkında sevgi vaaz edilir. Demek ki Allah'ı razı etmek, Allah'ın sevgisine mazhar olmak için yaptığı zaman insan yaptıklarını, yaptığı iyilikleri öyle yapmaya devam ettiği zaman zaten beklentiye gireceği her şeyi kazanmış oluyor. Allah var ise, Allah veriyorsa, her şey onun elinde ise, her şey onun mülkünde ise, bütün imkanlar onun iktidarı dairesinde ise o zaman her şeyi kazanmış oluyor yani insan. Yani samimiyetle, ihlasla sadece Rabbim senin için dediği zaman Aslında dünyayı da ahireti de kotarmış oluyor. Yani Allah'ın rızasını esas maksat yaptığı zaman halklara da Allahü Teala kabul ettirir ya da kabul ettirmez. Kendisi bilir. Biz neden mesulüz? Sadece seferden mesulüz, neticeden değil yani. Öyle değil mi? Zaferden mesul değiliz. Ama biz seferden mesulüz. Yani o yol güzergahında yapılacak işleri yapmaktan mesulüz. Ve bu işleri de yegane Allah için yapmaktan mesulüz. O zayi etmeyecek zaten. İnsan nankörlükle karşılaştığı zaman işte diyor ki hak etmedi, öyleyse bir daha yapmayacağım diyor. Sen peki o hak etti diye mi yapıyorduk? Hak ettiği için mi yapıyordun? Veya o Allah razı olsun, razı olsun desin diye mi, teşekkür etsin diye mi, minnet altında kalsın diye mi yapıyorduk? İnsan yola çıktığında arkadaşlar, yapmaya başladığında güzel niyetlerle başlayabiliyor da yolculukta o işleri yaparken, o hayırları işlerken, o iyilikleri işlerken yol kazalarına uğrayabiliyor. Şeytan musallat oluyor yani. İşte bak kıymet bilmedi, değer bilmedi, işte teşekkür etmedi diyor ve öyleyse bir daha değmez bunlara diyor. Bir daha ben bunlara yapmayacağım diyor. Çünkü niye? Değerini, kıymetini bilmediler. Kadir kıymet bilmediler. Yani maksat kadir kıymet bilmeleriymiş gibi. Halbuki biz Allah'ın femen ya'mel miskale zerretin hayra yera femen ya'mel miskale zerretin şerra yera hitabına mazharız. Yani siz ne yaparsanız Allah zayi etmeyecek. Öyleyse zayi etmeyecek bir Allah'ı razı etmek üzerine iyilikleri bina ettiysek, hayırlarımızı bina ettiysek, hizmetimizi bina ettiysek merak etme ey insan, Allah zayi etmeyecek diye yol yürüyebilir yani. Yoksa evet o değmezdi, bu değmezdi. Çok arkamızdan bıçaklandık, öyle değil mi? Bu gurbet elde bazen duyuyoruz kardeşlerimizden. İşte bir daha memleketimde bana ihanet eden o insanlara bir daha iyilik yapmayacağım diyor. Belki bir manada hakkı var. Canı çok yanmış. Çok büyük mağduriyete uğramış kardeşlerimiz. Hapishaneler, gaybubetler, ölümler, çocuklardan ayrılmalar, sütlerini şeye sağmalar, lavabolara sağmalar. Kolay şeyler değil bakın bunlar. Ve bütün bu ihanetle karşılaşmanın arkasından, bu ihanetin acısıyla bir daha yapmayacağım, bu hayırları bir daha işlemeyeceğim diyesi geliyor adeta insanın. Peki biz bu hayırları o insanlar kadir kıymet bilsin, bizi yüceltsin, bize zulmetmesin diye mi yapmıştık? Rabbimizi razı etmek için mi yapmıştık?
Rabbimizi razı etmek için yaptıysak zaten o razı olmuştur ve isterse halklara da razı eder. Hikmeti iktiza ederse, hikmeti iktiza etmezse imtihan gereği mazlumiyetle de imtihan eder. Hepsine razı olmak. Allah için yaptıysan neticede neyle karşılaşırsan ona razı olmayı da getiriyor. Çünkü ben senin için yaptım ya Rabbi diyorsun ve hem rıza makamına ulaşıyorsun hem de beklentilerden arınmış oluyorsun. Demek ki birinci düstur bizi ihlasımızı zedeleyecek en önemli handikap o beklentiler, o beklentilere karşı demek ki karşı durabileceğimiz düstur ise Allah razı olsun yeter demek. Evet, o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan sonra ve kabul ettikten sonra yeter diyebilmek. İkinci düsturumuz ise bu husustaki ihlası kazanmada ve ihlası devam ettirmedeki ikinci düsturumuz ise bu yoldaki, bu yolculuktaki kardeşlerimizi tenkit etmemek ve onların üstünde fazilet füruşluk nevinden gıpta damarına tahrik etmemek. Yani iki şey söylüyor burada Üstad Hazretleri. Birincisi tenkit etmemek. Buradaki tenkit yapıcı ve yıkıcı diye belki de ifade edebiliriz. Yani sadece yıkmak üzerine yapılanı eleştirip durmak, yapılanın eksiklerini bulup durmak, yani o yapılandan hiçbir zaman memnun olmamak ne yapar? İnsanları zaafa uğratır yani. Hem de o yapılan işe engel olmuş oluyorsun. Onun için tenkit etmeyeceksin. Yani yıkıcı tenkit etmeyeceksin. Ama yapıcı tenkit nasıl olur? Kardeşim şöyle şöyle yapsak daha güzel olurdu deyip gerçekten samimane yol göstermek. Sorulduğunda veya o sormanın da istişarenin de bir sürü düsturları var. Ona uygun olarak işte büyüğün küçüğe, daha bilgilinin daha az bilene uyarması gibi yerinde, zamanında, usulüyle konuşması şeklinde belki de o tenkitler, o eleştiriler de bulunabilir. Hani hocamız diyor ya, vusulsüzlüğümüz yani vasıl olamayışımız, maksadımıza ulaşamayışımız usulsüzlüğümüzdendir diyor. Yani usul bilmemezliğimizden. Zarf mazruf uygun olmalı. Yani zarfla içindeki hakikat, güzel hakikatler, güzel bir zarfla, güzel şeyler, güzel bir sunumla muhatabına aksettirilmeli. Güzel ve bu sunumun içerisindeki en önemli şey oradaki niyetimiz, samimiyetimiz olmalı. Ve onların üstünde bu tenkit ederken de ne yapıyoruz demek ki bazen? Fazilet füruşluk nevinden gıpta damarını tahrik etmemek. Yani Ben daha iyi yapardım gibi, daha faziletliyim, daha güzel yaparım gibi böyle gıpta damarını da tahrik edecek, gıptayı bile engelleme. Çünkü gıptadan hasede giden, kıskançlığa giden bir yol var. Yıkmaya giden bir yol var. Onu dahi gıpta damarını bile tahrik etmeyecek şekilde, onu hiç kıskandırmayacak, hiç üzmeyecek bir şekilde demek ki yapılan işlerde beraberce yol almak. Yoksa bu beraberliği yapamadığı zaman insan ne olur diyor? Yine üstadın ifadesiyle nasıl ki diyor bir eli diğer eline rekabet etmez, bir göz bir gözünü tenkit etmez, dili kulağına itiraz etmez, kalp ruhun ayıbını görmez. Yani kardeşlik, sevgi ve muhabbetle bu yolda, bu yolculukta bir araya geldi ve yürüyorsa yani insan, o zaman kusurunu, birbirinin kusurunu örtmeli, ihtiyacını görmeli, onu öne çıkarmalı, vazifesine yardım etmeli ki vücudu insanın ruhu sönmesin, cismi de dağılmasın, o fabrikanın çarkları birbirine uygun hareket etsin ve fabrika darmadağın olmasın. İşte bu manada Üstad Hazretleri Hizmet-i İmaniye ve Kur'aniye'deki bu kardeşliğimizi bir şahs-ı maneviye benzetir. Manevi bir şahıs. Dolayısıyla büyük bir şahıs düşünün, manevi bir şahıs ve bizler o şahs-ı manevinin azaları olarak demek ki kardeşlerimizle beraber, hizmetteki kardeşlerimizle beraber, bu yolculuktaki kardeşlerimizle beraber ne yapacağız? Birbirimizin eksiğini kapatacak, ikmal edecek, tamamlayacak, kolaylaştıracak, güzelleştirecek, samimane o yolda yürüyeceğiz. Buna mecbur ve muhtacız. Çünkü biz gene hocamızın dediği gibi dahi bir insanın yapmasındansa diyor, deha bir insanın yapmasından 10 normal zekadaki 10 akılla düşünen insan daha büyük işler yapar. Çünkü 20 gözle görür, 20 kulakla duyar, 10 akılla düşünür yani düşünün. Bir tane dahinin yapacağından daha güzel işler yapar. Şimdi bu şahsı manevi içerisinde bu uzuvların dengeli, birbirine uyumlu çalışması neden geçiyor? Ancak samimi ve ihlaslı olarak bir arada olmaktan geçiyor. Yoksa birbiri hakkında hüsnü zan göstermeden, birbiri hakkında Birilerini öne çıkarmadan sadece kendisi için olduğunda insan, o vücudu insan diyor dağılır diyor. Yani o şahs-ı manevi dağılıverir. Rabbim inşallah böyle bu şekilde imtihan etmesin. Gene hani bunu ifade ederken Uhuvvet Risalesi'nde Üstad Hazretleri diyor ya, 3 elif diyor ittihat etmezse 3 kıymeti var diyor. Ama diyor sırt sırta verse, bir araya gelse, 3 akılla düşünse ne olur? 111 kuvvetinde olur bu. İşte 4 elif dediğinizde 1111 düşünün. 5 elif dediğinizde 11.111 düşünün. Bu kadar kıymetli ve bu kadar güzel şeylerin altına imzalarını atabilir. Evet. İşte diyor bunun sırrını da Üstad şöyle ifade etmiş. Hakiki samimi bir ittifakta her fert sair kardeşlerinin gözüyle görür, kulaklarıyla da işitebilir ve bakabilir diyor. Dolayısıyla 20 kulakla işitiyor, 20 akılla düşünüyor, 20 gözle görüyor gibi manevi bir kıymeti ve kuvvetleri vardır diye ifade ediyor Üstad Hazretleri. Evet, Rabbim inşallah ihlasla, samimiyetle, birbirine tutunarak bu yolda yürüyebilmeyi bizlere nasip ve müyesser kılsın. Gelecek düsturları da bizlere rehber etsin inşallah. Diğer düsturları inşallah önümüzdeki haftalarda devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.